Başladı mı? Evet, şu an elimizde bir dana kalbi var. Dana kalbi değil mi bu? Çünkü yaklaşık olarak bir insanın kalbinin bu kadar büyük olması mümkün değil. Ama nasıl olabilir? Bir insan düşünün, yumruğu bu kadar büyük olan bir insanın kalbi de bu kadar olabilir. Yaklaşık olarak bir insanın kalbi bu büyüklükte.
Yumruk
Peki bir insanın kalbi sağ akciğere mi daha yakın, sol akciğere mi yakın? Daha yakın diye soruyorum. Evet.
Hocam sola.
Buse sola daha yakın. Bu da akciğerlere baktığımız zaman, oranladığımız zaman sol akciğer mi daha büyüktür, sağ akciğer mi daha büyüktür?
Sağ akciğer.
Sağ. Çünkü sola yakın olduğu için ondan yer kaplıyor. Şimdi kalbi şuradan kesiyorum. Yasemin şu tarafıma gel. Evet. Şuradan şuradaki damarlara gelecek şekilde kameranın önünü kapatma. Evet, şuradan tutalım. Şuradan bir kesi alıyorum. Evet. Şu an neşterimizle gördüğünüz gibi kesiyoruz kalbi. Evet. Kalbimizi kesiyoruz. Kan fışkıramaz. Niye fışkırmaz? Çünkü
Kan
Dondurucuya girdi hocam.
artık şey oldu, evet.
Kan aktı gitti.
Şimdi içte biraz buz. Bıçakla biraz yaracağım. İçi buz olduğu için.
İçindekiler yakılmaz mı hocam?
Evet. Şu an her şey güzel. Şuraya. Çok güzel. Şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Gökhan biraz yanaşabilirsin. Evet. Şurayı da keseyim. Ama bak şuradaki bölmeyi görmenizi istiyorum öncelikli olarak.
Evet hocam.
Evet. Şimdi kalbi açtık. Kalbin alt gözü burası. Şurayı keseyim. Bistürüyle. Gördüğünüz gibi kalbin üst gözü. Damarlar buradan geliyor. Kalbin gördüğünüz gibi şurası ne tarafı? Kim söyleyecek bana? Kalbin bu tarafı. Şekli hatırlayalım.
Sol kapı.
Sol taraf mı sağ taraf mı? Önce sol mu sağ mı onu söyleyelim.
Hocam sağ.
Burası sağ taraf. Üst taraftaki gözümüz, sağ üstteki gözün adı ne Yasemin?
Sağ kulakçık.
Sağ kulakçık, harika. Kulakçık üst taraf. Şimdi şunlara dikkat edin. Şurada lifler var. Görüyor musunuz şu lifleri? İşte bu lifler bizim neylerimiz? Sağ kulakçıkla sağ karıncık arasında kan geçişini sağlayan neler?
Lif.
Bu
Lif.
Lifler.
lifler. Ama özel bir adı var. Bunlar nedir?
Tendon.
Hayır, tendon neydi? Kasların kemiklere bağlandığı yerler. Burası neresi? Burası kapakçık. Sağ kulakçıkla sağ karıncık arasındaki kapakçık. Şimdi şu araya dikkat edin.
Memelilerde, insanlarda insanın kalbinin sağ ve sol tarafı birbirinden ayrılmıştır. İşte gördüğünüz gibi burası sağ ve solu ayıran duvar. Dolayısıyla sağ tarafta kirli kan mı var, temiz kan mı var?
Duvar. Kirli.
Kirli kan var. Sol tarafta nasıl kan var?
Temiz.
Temiz.
Temiz. Sağ taraftaki kir ve sol taraftaki temiz kanın ne olmaması lazım? Birbirine karışmaması lazım.
Karışmaması.
İşte onun için. Ama kertenkelelerde, balıklarda bu kan birbirine karışıyor. Ona dikkat edeceğiz. Şimdi devam edelim. Kalbin sırada şurası var. Şu gözü neresi? Şurası hangi odası? Şu kısım. Bakın şurası hangi odası?
Sol kulakçık.
Harika. Sol kulakçık. Burası neresi? Burası Buse.
Sol karıncık.
Sol karıncık. Harika. Şimdi bunların ikisinin arasında da dikkat ederseniz kapakçık var. Şuraya dikkat edin. Bu kapakçık da nerede? Sol kulakçıktaki kanın sol karıncığa geçmesini sağlıyor. Şimdi buradan çıkan damarlara bakalım. İlk olarak şuradan çıkan damara bakmanızı istiyorum. Evet, buradan çıkan bir damar var. Damarı kestik. Peki sol kulakçığa kan getiren damar hangi damardır? Sol kulakçığa neresi? Evet, şuradan mesela kan geliyor. Evet. Bir de bu bu tarafa gidiyor. Şurada bu nerede? Bu buraya geliyor. Bu buradan çıkıyor mesela. Evet, şuradan çıkan gördüğünüz gibi nereden çıkıyor? Bak dikkat edin. Yola dikkat etmenizi istiyorum. Bak şurası üst taraf kulakçık olduğu için şuradaki sağ karıncıktan kan çıkıyor ve bu kan nereye gidiyor diye soruyorum. Hatta bu ikiye ayrılıyor. Bakın şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Bura ikiye ayrılıyor. Demek ki iki organlı bir yere gidiyor. Nereye?
Nasıl?
Bu nereye gidiyor?
Akciğer.
Akciğere gidiyor. Dolayısıyla bu damarın adı ne? Sağ karıncıktan çıkan damarın adı?
Ana toplar damar.
Hayır. Sağ karıncıktan çıkan damar.
Akciğer. Akciğer atar damarı.
Akciğer toplar damarı.
Harika. Akciğer atar damarı.
Akciğer atar damarı.
Niye iki tane? Bakın sağ karıncıktan çıkan akciğer atar damarının iki tane olmasının nedeni iki farklı akciğere de iki farklı damarın gitmesi. Akciğer damarları. Peki devam edelim. Şuraya kan getiren damara bakmanızı istiyorum. Bakın şurada bir damarımız var üst tarafta. Bir de şuradan kestiğimiz damar var. Peki bu damarlar hangi damarlar? Yani sağ kulakçığa kan getiren bu damarların adları ne? Bana kim söyleyecek? Mine?
Ana toplar damar.
Evet, ana toplar damar, alt ana toplar damar ve üst ana toplar damar. Sıra geldi. Nereye? Kalbin sol karıncığından çıkan damarlara bakıyorum. Bakın şuradan çıkıyor ve bayağı büyük bir damar. Görüyor musunuz şu damarın büyüklüğünü? Bakın bu nereden çıkıyor? Parmağıma dikkat edin. Yolu takip edin. Sol karıncıktan çıkan bir damar var. Bu damar oldukça büyük damar. Belki de insanın en önemli damarı. Bu damarın adı neydi?
Ator.
Ator değil, neydi?
Auro.
Aort damarı. Evet, aort atar damarı nereden çıkıyor?
Evet. Tam diyemedim.
Sol karıncıktan çıkıyor. Peki bir başka damarımız var. O da dikkat ederseniz şu sol taraftaki damar, sol taraftaki kısma gelen damar. Bu damar ise dikkat ederseniz nereden kan geliyor buraya? Bakalım bir. Evet, şuralardan bakın, şuradan.
Ama kapalı.
Evet, bakalım nerede burası? Evet, şurası muhtemelen, evet, buraya kan getiren damar. Buradan gelen damardır. Ya da şuradan kestik mi onu? Şöyle açarken şuradan çıkan damar işte, bakın tam damarın kestiği yer burası. Şunu şöyle düşürürseniz.
Hocam buradan bir damar kestiniz.
Bak bak şuradan bak damar kesildi. Yani şuradan giren damar bu. Peki buraya sol kulakçığa kan getiren damarın adı neydi? Sol kulakçığa kan getiren, toplayıp getiren damar. Nereden getiriyor? Sağ karıncıktan çıkan kanın temizlenip de geldiği yer orası. Orası akciğer toplar damarı.
Akciğer toplar kan.
Toplar damar.
Peki küçük kan dolaşımını nereden başlayıp nereden bitirdiğini de bir hatırlayalım. Küçük kan dolaşımının amacı neydi? Küçük kan dolaşımının amacı.
Küçük kan. Küçük kan.
İrem neydi küçük kan dolaşımının amacı?
Vücudumuzdaki,
Kalbimizdeki
pardon, kalbimizdeki neydi
kirli kanı temizlemek.
temizlemek.
Nerede temizlemek? Nerede temizleniyor?
Akciğer.
Akciğerde.
Akciğer büyük.
Dolayısıyla nereden başlayacak küçük kan dolaşımı?
Akciğerden. Kalpte.
Küçük kan dolaşımı kalbin neresinden?
Kalpten.
Burası neresi?
Sağ kulakçık.
Sağ kulak.
Sağ karıncık.
Karıncık.
Sağ karıncıktan başlayacak. Kimle çıkacak buradan? Bakın buradan çıkıyor.
Sol kulakçıkla.
Nereden çıkıyor? Evet, şuradan şöyle çıkıyor.
Sol kulakçıkla.
Kulakçık.
Kim bu? Bak dikkat et. Çıkan damarlara bakın. İki tane damardı. İki organa gidiyordu.
Tamam.
Sağ
Ana atar damarı.
Akciğer atar damarı. Oradan akciğerde temizlendikten sonra akciğer toplar damarından geliyor. Nereye?
Sol kulakçık.
Buraya. Sol kulakçığa. Sol kulakçıktan da devam ediyor.
Sol karınca.
Sol karıncaya geliyor. Büyük kan dolaşımı da sol karıncıktan başlıyor. Ne ile? Hemen bakın şuradaki damara. Aort atar damarıyla tüm vücuda gidiyor.
Nereye gidiyor?
Peki vücuda ne götürüyor? Vücuttaki hücrelere kan götürüyor.
Kan.
Kanın içeriğinde ne var peki? Temiz kan mı var, kirli kan mı var?
Oksijen. Temiz kan.
Temiz kan nasıl kandır Buse?
Temiz oksijenli.
Oksijenli kandır, besinli kandır. Dolayısıyla gidiyor. Tekrar kirlenen kan vücuda gelecek. Kalbe gelecek pardon. Kirlenen kanı kalbe getiren damarın adı neydi?
Karbondioksit.
İki tane damardı bunlar. Hatırlayanımız var mı? Sağ kulakçığa kan getiren damar.
Aybek elini çek.
Sağ kulakçığa kan getiren damarlar. Biraz önce söylemiştik. İşte şuradan gelen damarlar.
Akciğer.
Ana toplar damar.
Harika. Ana toplar damar. Evet, şimdi bir de şurada kalbin dış yüzeyine bakalım. Kalbin düz kaslardan mı çizgili kaslardan mı olduğunu unutmuştum. Neydi? Düz kas mıydı? Çizgili kas mıydı? İki çeşit mi kas vardı diye unuttum. Unuttum. Merve?
Hocam kalp kası.
Evet, harika. Kendine özgü bir kası var, kalp kası. Peki kalp kası çizgili kasa mı benzer, düz kasa mı? Böyle bir soru soramazsınız hocam. Çünkü bazı özellikleri çizgili kasa, bazı özellikleri düz kasa benzer.
İkisi de.
Örneğin kalbin istemsiz çalışması düz kasa mı benzer, çizgili kasa mı benzer? Mine?
Düz.
Düz kasa benzer. Peki güçlü olması çizgili kasa mı benzer, düz kasa mı benzer? Onur?
Çizgili.
Çizgili kasa benzer. Peki çabuk yorulmaması kime benzer? Çabuk yorulmaması.
Kalp kasına.
Yok, kalp kası hangisine benzer?
Düz kas.
Çabuk yorulmaması.
Düz kas.
Düz kasa benzer. Peki yapısının çizgili çizgili olması kime benzer? İsminden de anlayacağımız gibi Simay, çizgili kasa benzer. Evet, bitiriyoruz. Gökhan bitir.